Frida Kahlo. Acının Rengi. Masmavi bir ev düşünün. Duvarları gökyüzü kadar parlak, bahçesi renk renk çiçeklerle dolu. İşte burası, Meksika'nın kalbinde, her şeyin renklerle konuştuğu bir yer. Ve bu masmavi evde, olağanüstü bir kadın doğdu: Frida Kahlo. Frida, bu canlı dünyanın, dans eden sokakların, şarkı söyleyen insanların ve rengarenk açan kaktüslerin çocuğuydu. Onun hikayesi, acının nasıl sanata, umutsuzluğun nasıl ilhama dönüştüğünün en güzel kanıtı. Küçük yaşta geçirdiği bir hastalık yüzünden bir bacağı diğerinden kısa kaldı. Bu durum, ona insanların meraklı bakışlarını yöneltti. Ama Frida'nın içindeki renkler o kadar yoğundu ki, hiçbir bakışın onları soldurmasına izin vermedi. Onun asıl sınavı ise henüz başlamamıştı. Gençliğinde geçirdiği korkunç bir kaza, onu aylarca yatağa mahkum etti. Doktorlar, bir daha yürüyemeyebileceğini söylüyordu. Yatağı, onun için hem bir hapishane hem de yeni bir dünya oldu. Pencereden gökyüzünü, bulutları, kuşları izledi. Annesiyle birlikte yatağını çiçeklerle süslediler, tavanına ise kocaman bir ayna astılar. Frida, günlerce o aynada kendini izledi. İşte o ayna, Frida'nın sanatının başlangıç noktası oldu. Bir gün babası, ellerinde boyalar ve bir tuvalle odaya girdi. O boyaların içinde sadece renkler yoktu. Mavi, turuncu, sarı, kırmızı. Sanki bütün Meksika vardı. Frida, yatağında uzanırken resim yapmaya başladı. Önce penceresinden gördüklerini, sonra hayallerini ve en sonunda da kendini çizdi. Aynadaki yansıması, onun en sadık modeli olmuştu. Kendini çizdikçe aslında içindeki acıyı, korkuları, hayal kırıklıklarını ama aynı zamanda dinmeyen umudunu ve sevincini de tuvale aktarıyordu. Her fırça darbesi bir duygusunu taşıyordu. Artık Frida'nın dünyası, dört duvar arasındaki o oda değil, tuvalinin üzerindeki sınırsız evrendi. Aylar süren mücadelenin ardından, mucizevi bir şekilde yeniden ayağa kalktı. İlk işi bahçesine koşmak, toprağa basmak ve masmavi gökyüzüne bakıp gülümsemek oldu. O günden sonra, hayatını bir sanat eseri gibi yaşamaya karar verdi. Hep renk renk çiçekli elbiseler giydi, saçlarına kurdeleler taktı. Bazıları onun bu tarzını çok abartılı buldu. Ama o, eleştirilere sadece gülümseyerek cevap veriyordu. Bunlar benim kıyafetlerim değil, bunlar benim içimdekiler. Zamanla resimleri daha da derinleşti, daha da anlam kazandı. Ve bir gün yolu, dönemin en büyük ressamlarından Diego Rivera ile kesişti. Diego, iri yarı, gürültücü bir adamdı. Frida ise narin ama bir o kadar da güçlüydü. Kendileri için, biz fil ile güvercin gibiyiz, derlerdi. Farklılıklarına rağmen, birbirlerine sanatla ve tutkuyla bağlandılar. Bu aşk, Frida'nın hayatında ve sanatında derin izler bıraktı. Başlangıçta, Frida resimlerini sergilediğinde kimse onun farklı tarzıyla pek ilgilenmedi. Ama o, resimlerine ve kendine olan inancından asla vazgeçmedi.
Benim renklerim bir gün dünyayı bulacak, diyordu ve dediği gibi de oldu. Kısa sürede ünü Meksika sınırlarını aştı. Amerika'da, Fransa'da, dünyanın dört bir yanında insanlar onun tablolarına, o acı dolu ama bir o kadar da güçlü otoportrelerine hayran kaldı. Herkes, acıdan nasıl böylesine bir güzellik, yaradan nasıl bir umut yaratılabildiğini merak ediyordu. Frida, yaşadığı tüm zorluklara rağmen hayata tutunmanın ve kendi hikayesini renklerle yazmanın mümkün olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Onun en büyük eseri, belki de tabloları değil, hayatının ta kendisiydi. Bugün, o masmavi ev, Coyoacán'daki La Casa Azul, hala ayakta. Duvarları Frida'nın ruhunu, bahçesi onun renklerini taşıyor. Her yıl milyonlarca insan, onun ilham veren hikayesine tanıklık etmek için o evi ziyaret ediyor. Belki sen de bir gün, Frida gibi kendi hikayenin resmini çizersin. İster fırçayla, ister kalemle, istersen de sadece kalbinle. Unutma, Frida'nın da dediği gibi, ben çiçek açmaya mecburum. Ve hepimiz, kendi renklerimizle açmayı bekleyen birer çiçeğiz. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazla sanat dolu içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.